Ortamı terk etme lütfen. Sessiz kal ve bu kadar.
Soru sorunca cevap ver.
Bakın beş ya da on dakika bile sürmeyebiliyor. Ha hala sinirin geçmemişse otuz birinci dakikada ağzına geleni say. Al sana kredi.
otuz dakika hala devam ediyorsa bu kişi susmadan otuz birde de sen saldır.
Ha, mesela.
<chuckles>
Yine demem de yok hoca bana yanlış söyledi. Daha senin fırsatın bile olmayacak diyecek ki kişi. Vay be, iyi ki söylemedim. Çünkü kişi kendisi de unutuyor.
Hı hı.
Kendisi de vazgeçiyor. Peki sabretmeyeceğim arkadaş dedik. Ne oluyor? O da ça- bağırıyor, çağırıyor. Öbürü de bağırıyor, çağırıyor. Bunun sınırı olmayabiliyor. Polislik durumlar olabiliyor. İşte çatallar, kaşıklar, bıçak, bıçaklar fırlatılıyor. Bir şeyler, tabaklar, çanaklar kırılıyor. Eğer taraflar orada ayrılıp birbirlerinden ayrılmadılarsa sonra yine susmuyorlar mı?
Evet.
Sonra yine sükunet olmuyor mu?
Oluyor.
Ya ne gerek var bu kadar sıkıntıya? Bir de sen bana şunu demiştin. Bir de onun kavgası çıkıyor bu sefer.